Evet arkadaşlar, bugün komiklikler çekeceğiz. Kapıyı kapatayım da bizi duymasınlar. Tamam. Şimdi Baran al. Baro, Baro, Baro.
Sıçacaksın, sıçacaksın.
Baran geç geç lan geç.
Sıç diye sıçacaksın.
Bu videoda boyunlarınızı ölçün.
Sıçacaksın, sıçacaksın. Sıçacaksın.
Alper'in boyu zebranın burasındadır.
Ben bakıyorum.
Ya dedim.
Aynıyız lan. Aynıyız lan.
Aynı boydayız.
Baran.
Boy kardeşler.
Kardeş atlayışı yapalım.
Çocuklar, çocuklar ben kaçtayım? Bir beni çekin çocuklar.
Yok, çekmeyeceğiz abi.
Bakın ne yapıyorlar. Alper'cim sen şuraya oturuyordun. Oturur musun? Şura. Bakın Alper şimdi ne yapıyor?
Sıçacaksın.
Alper'cim, Alper şöyle şuraya ayağını basıp çıksana. Bakın arkadaşlar, şöyle Alper böyle tavana değiyor. Spiderman ya dedi burada donup kalmış. <laughs> Alper burada uçacaksın yapıyor.
Alper yere çakılıyor.
Bakın Alper ne yapıyor şu an? Ne yapıyorsun Alper?
Ya yapma hadi.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Söylemiyor.
Ya hadi sen okumayı biliyor.
Bakıyorum. Değhi. Yol işte bir şeyler. Ne yazıyor oku bakayım.
<laughs> Sileceğim, sileceğim, sileceğim.
Hepsini sil.
Ya videodayız siz.
Söyleyeceğim. Ya hadi söyleyeceğim ama Baran söylemeyeceksin. Baran uzaklaş.
Ne? Ne?
<laughs> Sen anlarım, boş ver.
Yok, anlamadım gerçekten.
Yok Baran şimdi duyar muyar.
Beni ne? <laughs> Sıçmıyor.